Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Yakışıklı oyuncu Burak Özçivit ile Fahriye Evcen oğulları Karan ile birlikte güzel havanın tadını çıkarmak için parka gitti. Özçivit oğluyla top oynarken Evcen bankta onları seyretti. Ne var ki Özçivit ailesinin park keyfi uzun sürmedi. Yaklaşık altı aylık hamile olan Fahriye Evcen bir ara oturduğu banktan kalkarak park içinde yürüyüş yapmaya başladı. Bir süre sonra başı dönen Evcen korkulukların kenarına oturarak eşini aradı. Burak Özçivit eşinin yanına giderek otomobile binmesine yardımcı olduktan sonra evlerine yolunu aldı. Ben de bu görüntünü ve haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.